YÖS'le giriyoruz biz. Tıpkı her bir yabancı öğrencinin girdiği gibi bizler de YÖS'le giriyoruz. YÖS için ayrılan kontenjanlar var. E, parantez içinde bunlar Türk öğrencileri kontenjanından ayrılmıyor. Bunlar ayrı olarak her bir üniversitede, her bir devlette, dünya üzerinde yabancılara yönelik belli başlı, belli sayıda kontenjanlar ayrılıyor. Bu kontenjanları yabancılar dolduracak. Ve bu yabancılar, şunu da eklemek istiyorum. Bu yabancılar kendi harç ücretlerini kendileri karşılıyor. Yani Türk devleti belli bir yere kadar Suriyeli öğrencilerim, kardeşlerim, tanıdıklarım bu harç ücretini ödemekte, yani bu üniversitelere katkı sağlamakta. Katkı ücreti olarak da geçiyor bazı üniversitelerde. Bu ücretler yüksek meblağlara ulaşıyor ve bu öğrenciler gerçek anlamda sıkıntı çekiyor bu konuda. Bunu da dile getirmek istiyorum. Benim arkadaşlarım yazın çalışıyor, inşaatta olsun. Bugün, tam olarak bugün benim arkadaşım benim fakültemde olan inşaatta çalışıyordu ve kendisi diş hekimliği fakültesi öğrencisi. Diş hekimliği fakültesi öğrencisi diş hekimliği fakültesinin hemen yanındaki fakültede, tıp fakültesinde inşaatta çalışıyor.